Mesaj atayım ya. Ya saldırıyoruz hemen yazmışlar da ya gerek yok ya.
Ne yazmışlar?
Saldırıyoruz hemen. Atladıkları nereye atladılar bilmiyorum da yani. Haybeden bekliyoruz. Neyse. Haybeden bekliyoruz. Neyse.
Hı hı.
Ya topu topu bir ayarlara basıp lobi çık diyeceksin ya.
E, eksi yememek için herhalde biraz bekliyorlar ya.
Ya abi yesene yemesene. Sezon bitmiş. İkisi as olmuş.
Aynen.
İş bitmiş yani artık bu saatten sonra.
Yani doğru.
Yok madem o kadar önemli değil biz de çıkmazdık. Bir atalım batalım deyince.
Aynen.
Make you smile? That's easy. Give me a med kit and I'll make it disappear. Danger ahead!
Hı.
Danger ahead!
Hacı, benim bir on on beş dakika telefon görüşmesi sürecek. Acil dönmem lazım.
Tamam.
Dönmem lazım. Tamam. Yani isterseniz V S atın geleyim. İsterseniz oyun atın geleyim. Siz bilirsiniz.
Olmadı. Arena atalım, fark etmez.
Arena yap, arena yapalım.
Tamam. Ben bir çıkıyorum, geleceğim.
Tamam hadi görüşürüz.
Ya beyler kusura bakmayın, ben sigara almaya gittim.
Yok yok. Ya senlik bir şey yok. Biz seslendik çıktık. Şey Özgür söyleyince de daha işiniz yoksa verin hazır başlatalım hemen şey.
Hmm.
Bir arena atalım.
Hayda.
Hı.
Devretsene yine bana.
Dur. Şey olunca başlat direkt inince.
Tamam.
Karşı nasıl idare eder? <clears throat>
Team match, let's go.
O ne lan? İnşallah kimse gelmez.
Hop.
The blue team has scored for the first time. Time.
Dead. Cover me.
Ya lanet. Lanet olsun.
Killing spree for the blue team!
Hadi be.
Kill. Enemy down.
Aa, nasıl vurdu lan o beni havadayken? Size sıkarken adam arkadan beni vurdu.
Reloading.
Killing spree for the blue team!
Kesmem lazım.
The blue team is in the lead.
Target down. Cover me.
Killing spree for the blue team!
Hadi be.
Kill. Enemy down. Reloading.
Hadi be. Azıcık neyle oynayayım? Başka bir silahla oynayayım.
Lan alsana yeleği ya.
Oo. Uzi.
Hayır hayır hayır. Allah.
Target down. Cover me. Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Cover me. Dead. Clear. Reloading. Enemy down.
Oo, son leş.
Blue team victory.
Küt.
Victory.
Elinize sağlık.
Aynen güzel.
Kaska bak. Bir tane daha atalım anca gelir ha. Ne diyorsunuz? Bir tane daha atalım anca gelir. Bu sefer de karşı dandik gibi ya.
Karşıdan.
Yalnız adamlar hizmete uğradı ya.
Aynen kötüydü. Çok üzüldüm.
Team match. Team match. Let's go. Let's go.
First point for the red team.
Oy. Ay anasını başkası oldu.
Ya yürü git ya.
Expired. Dead.
Yürü git lan.
Target down. Dead. Reloading.
Oy. Arkadan gel.
Ya siktir git ya.
Fantazi olmadı. <clears throat>
Enemy down. Cover me.
Ne yaptı bunlar? Gene çıktı mı maçtan ya? Ne ne
Marked a location. Marked a location. Killing spree for the blue team.
Clear.
The blue team is in the lead.
ne zekadan yoksun bir arkadaş bunlar ya.
Hayır hayır hayır.
Geri zekalılar hep maçtan çıkıyor ya.
Diğeri de çıktı herhalde. İki kişi kaldı.
Çıkalım mı biz de?
Target down. Reloading. Cover me. Dead.
Allah ya. Aynen bak iki tane kapan artık.
Marked a location. Watch out. Watch out. Marked a location.
Expired.
Hadi vur artık şunu. Vur yani, ölmek istiyorum.
Nice shot.
Killing spree for the blue team!
Blue team victory.
Oh be, çok şükür. Şükür onu yapabildiler.
İyiydiler ya geçen takıma göre.
Nasıl?
Hemen bırakmasaydı. Geçen takıma göre daha iyiydiler ya. Keşke bırakmasaydılar ama.
Kekolar ya. Aa, onlar niye bıraktı sana söyleyeyim mi? Onlar M yirmi dört ile saldırdı. Ondan sonra baktılar biz otomatik kullanıyoruz, çıktılar. Hani M yirmi dörde M yirmi dört olsun diye.
Ha, ha.
Ne yapalım? Belli atalım. Oo, karşı çok kötü.
Olur. Olur.
Seviyelerden belli. <clears throat> Scarlet'i de atayım. Neyse ya, güçlendirilmiş Scarlet ile oynayayım.
Team match. Let's go. Let's go. Let's go.
The blue team has scored for the first time!
Dostum dört yüz altmış küsür oldu ya. Bilmiyorum senin ne kadar var da. İnşallah senin daha çok var.
Cover me.
Adam havada yakaladı.
Reloading. Expired. Cover me.
Oy maşallah.
Hı. Ben de gidiyordum az kalsın.
Hayır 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 hayır.
Belli. Bir kalmış. Abi adamların birleşi var. O da ben bombayla ya.
Killing spree for the blue team!
Yani çok kötü derken.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Hayır hayır hayır.
Abi şimdi şimdi leş alacaklar ya.
Haydi be.
Hep base'in içine sıkıştılar ya, ölümsüzken vuruyorlar. Normal.
Aynen.
üç numara senin kaç tane var?
Clear.
The blue team is in the lead.
Expired. Cover me. Enemy.
The blue team is unstoppable!
Reloading.
Canavar ya. Ana mermi yokmuş.
Killing spree for the blue team!
Aga bunlar var ya birbirine sıkıyor ha. Şş, kalabalıktan birbirlerine ateş ediyorlar.
Kill. Cover me.
Base'in içine doğru.
Nice shot.
Ha biri vurmayalım diye zıplıyor, anlamadım.
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win! Killing spree for the blue team!
Barış mı istiyorlar?
Beyazı vurmayın ya.
Blue team victory.
Dediğim gibi oldu değil mi?
Masumuz.
Çok basit oldu. Free Burak, free. Yazmadım bir şey, free.
On bin yazdı.
on bin mi? Ay maşallah. Vallahi iyiymiş kardeş. Ekleyelim ya. Bilgin, bilgin yardımın olur bize. Diyor ya on bin ne be hayvan. Arap biri beni eklemiş. Gelse de konuşsak. Ya da beğenmedi bizi. Ama sonuncu da oydu yani, ne yapalım. Ay karşıya bak. Uf uf uf. yirmi beş seviye.
Adamlar böyle base'den çıkamayınca.
Vallahi billahi cinnet. Karşı şimdi gene çok kötü. Tabancayla oynayacağım. Nerede şu tabanca?
Team match, let's go.
Let's go. O kim lan üstümde gidiyor?
Reloading.
First point for the red team.
Ho ho. Vay yavrum benim, adam siftahı M yirmi dört yaptı bana.
Cover me.
Başlayacağım ya.
Belki bunlar base'den çıkmıyor.
Alın lan M yirmi dört.
Killing spree for the blue team. Killing spree for the blue team.
Hayır hayır.
Bak.
Clear. Enemy down. Target down. Nice shot.
Yürü lan. Akrebe benzemiyor değil mi A K?
Clear. Cover me.
The blue team is in the lead.
Ben arada kaldım.
Killing spree for the blue team.
Clear. Dead. Clear.
Hayda, adam ölümsüzken vurdu bizi değil mi?
Enemy down.
Şimdi bombaya ölüyor biri. Güm.
Enemy down. Expired. Reloading. Cover me.
Bir bomba saldı.
Clear. Reloading. Great. Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win.
Nice shot. Clear. Cover me. Blue team victory.
Easy. Bunun aslında derecelisi var ya. Dereceli oynanabilir. O daha zor.
Aynen rütbeli. Evet, doğru.
Ondakiler sağlam. Bir de e, adamlar da gro adamlarda bir de groza oluyor. O zaman daha haşin oluyor.
Hadi be Özgür abi.
Bir tane de şey atsana ee, diğerini.
Takım takımla ölüm maçı mı?
Gerçi ben seçiyorum. He aynen. Aynen. <clears throat> O herhalde. Mühimmat seçiyorum.
yirmi altıyı seçelim o zaman.
Karşı idare eder gene. Bize gelen çöp gene. Şu Groza'nın seviyesini biraz geliştireyim ya, o yüzden.
Aynen.
Artistik yapmayın lan. Gel gel oğlum gel gel. Kim kime sıkacak şimdi?
Cover me. Team match. Team match. Let's go. Let's go.
The blue team has scored for the first time.
Ne yapıyor lan kıpır kıpır?
Dead. Cover me. No mercy.
Bayıl öl, öl artık.
Cover me. Enemy down. Kill.
Hayır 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 hayır. hayır. Ya of ya.
Nice shot.
Abi Groza efsane silah ya.
Killing spree for the blue team.
Kill.
Lan dibime gelmiş.
Clear.
Killing spree for the blue team. The blue team is in the lead.
Ay oradan da geldi. <laughs> Adam kayarak sıktı değil mi? Oğlum bunun hesabını soracağım.
Clear.
Yavaş.
Reloading.
Oy havada öldüm. <clears throat> Bunlar aa, çok azıcık kaldı garanti. Nasıl yüz iki ya? Lan
Nerede bunlar ya?
bomba attı. Çok kötü yalama olduk ha. Ölüp duruyorum.
Nice shot.
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Yapma.
Hayır ya.
Geliyorum. Geliyorum.
Expired. Target down. Blue team victory.
Oğlum ikiye katladık.
Reloading.
İkiye katladık, üstüne dört koyduk. <clears throat> Demin biri izlemeye gelmiş, dislike atmış.
Bu şey açılmadı değil mi ya? Değil mi ya? Silah oyunu muydu neydi? Neydi? Kütüphane.
Kütüphane mi? Cuma açılıyor. Ya beyler saat kaç oldu?
Saat dört buçuk orada.
Benim kaçmam lazım. İşe gideceğim.
Tamam.
Ha, farkında değilim.
Peki abi.
Elinize sağlık. Akşam
Tamam dostum.
Sağ ol senin de.
haberleşiriz.
Tamamdır. Hadi Allah'a emanet ol.
Tamamdır. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ezel'i alayım şimdi şeye gelene kadar. Hoş geldin Ezel.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Aleykümselam. Ne haber?
Hadi.
İyi abi, senden ne haber?
İyidir vallahi, ne yapalım. Tam yazdım. Diğer arkadaş dedi işe gideceğim, hazırlanacağım. Bir kişilik daha şey oldu. Yer açıldı biliyor musun?
Ye- Yedek oyuncu olarak oynarız artık, yapacak bir şey yok.
Ay laflara bak laflara. <laughs> Yedek oyuncu ne oğlum? Dördüncü gelecek dedik.
Tamam işte yani dördüncü, beşinci olarak bekliyoruz yani, onu diyorum.
Ee, ama onlar senden önce vardı zaten Ezel şey olarak. Bütün gün oynadık onlarla o yüzden. Biliyorsun normalde öyle atmam zaten. Ne yapalım? Bir elde ama arena atalım ya. Belki gelir. Yazayım ya da ya dur bakayım.
Şimdi Burcu abla mı gelecek yoksa başkası mı?
Yok e, Özgür diye bir arkadaş var. O gelecekti de bir ona yazayım bakayım nerede diye.
Hmm.
Ya onda şey iş home office gibi. Telefon görüşmeleri çok oluyor onun da.
Hmm.
Telefonda ne kadar süreceğini bilmiyorum ki anasını satayım. Dur bakayım şu şarjımı bulayım da geleyim. Tut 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 tut.